Arkadaşlar merhaba. Beni biliyorsunuz. Ben çok fazla cildime ürün kullanan birisi değilim. Çünkü yasak, alerjim var. Mesela ben fondöten kullanamıyorum. Bundan çok müzdaribim. Yüzüm çok fazla yağlanıyor. Çok fazla pütür pütür oluyordu. Ben bundan size yıllar önce Madelep'i söylemiştim. Müthiş bir krem. Hala almayan varsa kesinlikle alsın. Ben haftada bir kullanmayı tavsiye ediyorum. Çok fazla şeyleri böyle yüzünüze sürmeyin diye haftada bir tavsiye ediyorum ama her akşam yatmadan önce süren var. Çok güzel bir şey. 1,5 yıl önce tavsiye ettim. Kesinlikle hala şiddetle tavsiye ediyorum. Şimdi asıl sebep, asıl bu videoyu çekmemdeki sebep. Ben böyle doğadan olan şeyleri daha çok seviyorum. O yüzden bu Ruşur taşını hiç duyan var mı bilmiyorum. Ama muazzam bir şey. Yani yok böyle bir şey ya. Seviyorum ya doğadan olan her şeyi. Bu bir taş. Önce yüzünüze bu gül suyunu, benimkisi hakiki gül suyu. Gül suyunu yüzünüze sürüyorsunuz. Ondan sonra bu zaten pütür pütür oluyor, yüzünüzü temizliyorsunuz. Erkek kız fark etmez. Herkes kullanabilir. Çok güzel bir şey ya. Kesinlikle alın. Şöyle ilk kullanmamda tavsiye etmedim. Şöyle tavsiye etmedim. İlk kullanılan her şey çok güzel oluyor. Ben 4. 5. kullanışımı, hatta bunu ben neredeyse 4 hafta falan kullandım. Benim tavsiyemle alan birçok kişi çok memnun. Siz de alın. Kesinlikle alın. Kesinlikle alın. Zaten Penaten benim her şeyim. Her şeyim. Bu bir bebek pişik kremi. Ama benim yüzüm çok hassas olduğu için bunu kullanıyorum. Eğer öyle cildiniz hassassa bunu da kullanabilirsiniz.